Merhaba dostlar, Minecraft 1. Sezon Survival 1. Sezon 4. Bölüme hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle ben maden yaparken ya da iki tane kaydım, yok iki değil, bir tane kaydım silinmiş. O kayıtta işte biraz maden yaptım. Biraz da büyü masası falan yaptım. Ha bu arada Nether'a falan gitmiştim. Ben video arkası maden yaparken Trial Chambers buldum. Ve içinde yani 3 saat 4 saat falan şu ikisi parçayı aradım ve sonunda buldum. Yani böyle değil mi? Neyse işte görürüz, yapabiliyoruz. Elimde kanıt olmadığı için Creative'den aldığımı düşünebilirsiniz ama ben bugüne kadar oynadığım Survival serilerinde bir kere bile Creative'e geçmedim. Şimdi o mistik eşyayı yapıyorum. Basıyorum, herkes hazır mı? İşte bu. Baba geldi baba. Gözün tek kapı açma. Deneyim mi lan ki burada? Dur, deneyeceğim. Lan. Zıplayamadım ya. Neyse. Hemen elmas balta yapalım. Elmas topladım 11 tanecik madende. Artık demir baltayı atabiliriz. Demir balta git buradan. Seni artık istemiyoruz. Ha, pusulayı nereden elde ettiğimi sorarsanız takasta aldım. Chestplate mi yap? Chestplate yapacağım bir tane elmas. Orada bunlar ne diye sorarsanız bir tane moddan indirdim. Oyunun kendi mızrağı da var. Oha lan, yapılmaları aynı. Ama bu fırlatılabiliyor. Kaç vuruyor bu? 3 5. Enderman var. Enderman, gözlerimin içine bak.
Sen de benim vantajımdasın sen biliyorum ama artık o skin'i giymediğim için değilsin. Pördü düşünme diyor. Kardeş sana hayırdır? Öldür beni. Öldür beni gideyim. Dur. Bunu at bunu. Ha, çöp eşyaları taşımak istemiyorum. La bir vuramadın gitti la. Ben giderim kendi evime. Şimdi mi aklına vurmak geldi? Kapıyı açık bırakmayalım. Yeşil canlılar gelmesin. Şimdi bir kitaplık yapalım. Enchantment sadece 7 tane mi yapabiliyorum? Çok kötü. Aşağı katta size bir yeni haliyle göstereyim. Zaten gösterdim de. Bir daha göstereyim, ne olacak? Ben biliyorsunuz zaten. Burada şey açtım. Odacık açtım. Oda değil, odacık küçük hali. Kazmayı büyüleyemeyeceğim ama zengin olduğumda bir tane daha elmas kazma yapıp onu büyülerim. Da bunları birleştiririm. Ama şu anda zengin değilim, fakirim. Kaç geliyor? Yes, 30 gel. Eklem bacakların kıyameti mi? Abi bunlar ne kötü şey ya. Neyse bir tane tahta kılıç yapıp buna basarım. Elmas kılıçların iyi şeyler çıkartma ihtimali. Ben daha yeni kalktım. Nasıl bu kadar az canım kaldı lan? Kim var abi yakında? Gel gel kapımı kır istersen. Zaten zordayık. <coughs> Acaba merak ettim. Böyle uyurken yanımda creeper patlasa, yatağımda kırılsa, 1000 blok uzakta olsam orada mı spawn olurum? Aa, Enderman. Enderman buraya gel. Gözlerimin içine bak. Gözlerimin içine bak. Adam kayboldu. Enderman o benim toprağım. Herkese hava atacağım arkadaşlarımla. Toprağı bana ver.
Ben şok. Kesin bu kayıt da silecek. Çok fazla kasıyor telefonum. Yani silinmezse silinmesin umarım. Umuyorum. Ya abi kimle kim vs atıyor ya? Kafes dövüşü. Zehirlenirsem abone olun. Yemiyormuş. Az daha koşayım yenilsin. Artık efekti gelirse abone olun. Koş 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 koş. Parkur. Ama noob parkuru yapamıyorum. Noob muyum lan yoksa ben? Ah, acıktım. Zehirlenirsem abone olun. Abone olun, açlık efekti geldi. Amacım öldürmek değildi. Ben hayır ya. Çakmak taşı. Ben bu ne gidelim ya? Lag olup olmadığını test ediyorum da kesin 2 FPS falan alıyorum şu an oyundan. Alo, oyun iyi misin? İyi mi? Yok, iyi değil. Aynen iyi değil. Ben Nether'a gitmeyelim. Telefonumun içine eder. Nedir medir yok. Gelecek. Diğer bölümde mod. Arkadaşlar oyundan attı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.